Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şahane bir et yemeği yapacağız ama bu defa et yemeğini ben yapmayacağım. Biz ani bir kararla bugün bir antrikot alalım ve şöyle soslayalım falan istedik onu. Ama et konusunda eşimin üzerine arkadaşlar tanımıyorum. Bugün ondan bize şahane bir tarif geliyor. Mantar soslu antrikot yapıyoruz. Yanında fırınlanmış patatesimiz olacak. Sarımsak tozu ve toz biber koyduk biz. Ee, heyecanla bu yemeğin olması için bekliyorum. Şimdi başlıyoruz yapımına. Ve başladık. Eşim şimdi soğanları bu şekilde doğradı. Küçük küçük mü doğradın?
<laughs> Yani küçük küçük doğradım. E şimdi biraz mübalağa yaptı sanırım. Yani et yemeklerinde iyiyim ama o sanırım
Hiç abartmıyorum. Gerçekten çok iyi. Şimdi hatta siz de sonucu gördüğünüzde bana bana hak vereceksiniz.
kendimce diyelim yani o zaman yani.
Eminim hak vereceksiniz. Şimdi işe neyle başladık Tolgacığım? Soğanları doğradık.
Şimdi mantar sosunu hazırlayacağım öncelikle. Ee, aynen mantar sosu için hazır e, doğramış olduğum soğanlar.
Mantar sosu için mi bu soğanlar?
E, mantarlarımı yıkayacağım.
Tamam.
Onları da dilimleyeceğim. E, tereyağlı, zeytinyağlı, e, kremalı bir sosumuz sos elde edeceğiz.
Tamam. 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 Şimdi mantarlara geçelim o zaman.
Şimdi mantarlarımızı da bir yıkayalım. Daha sonrasında doğrayacağız.
Evet. Şimdi mantar kısmına geldik. Şu incelikte doğranacak değil mi?
Yani e, aslında daha kalın olabilir.
Şöyle.
Çünkü e, mantar biraz pişince suyunu çektiği için küçülüyor. Ama sen mantarla aran pek iyi olmadığı için eline geldiğince doğradım.
Ben mantar sevmiyorum. <laughs> Aynen. Ben mantar sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden evet, o yüzden çok ince yaptı benim için sağ olsun e, Tolgacığım.
Yapmak isteyen arkadaşlar biraz daha kalın doğrayabilir.
Bu şekilde incecik doğradık biz. Böyle de yapabilirsiniz bence ama biraz daha kalın doğrayabilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz Tolgacığım?
Şimdi sosu hazırlıyorken etlerim aslında bu şekilde bile pişirmeye hazır. Ee, uzun süre dinlendirilmiş bir et bunlar zaten.
Hmm.
Ama e, ben yine biraz lezzetini arttırmak için zeytinyağını biraz bekleteceğim. Bunun için de Edremit'ten almış olduğumuz zeytinyağını kullanacağız.
Evet.
Yani
Natürel değil mi bu?
e, nacizane kendi fikrimi söyleyecek olursak benim hayatımda yediğim en güzel zeytinyağı.
Güzelce başka baharat falan koyacak mıyız?
Yani ben aslında buna Sadece karabiber ve tuz ekleyeceğim.
Tamam.
Ee, onun haricinde hiçbir uygulama yapmıyorum.
Bekletecek miyiz peki?
Tabii, tabii. Yani,
Ne kadar bekleyecek zeytinyağda?
yani sosum hazırlanana kadar beklemesi benim için yeterli olacak aslında.
O zaman bir yarım saat diyebiliriz.
Yani ortalama hemen hemen. Ya daha uzun süre de bekletebilirsiniz ama bu etin şu anda hiçbir şekilde bekleme ihtiyacı yok.
Böyle bile hemen yapıp yenilebilir yani.
Yani öyle diyelim. Kesinlikle bu şekilde bile yenebilir. Şimdi elimi yıkayıp onları baharatlandıracağım.
Şimdi baharatlandırma kısmına geçtik. Neydi bu?
Biraz karabiber.
Karabiber.
Yani toz karabiber koyulmasını tercih etmem.
Tane karabiber çekerek yapıyoruz biz.
Yani çamurumsu bir yapı oluyor toz karabiber koyduğunuz zaman.
Evet.
Yani bu şekilde koymanız daha mantıklı. Biraz da kaya tuzu.
Tuz. Of of of. Ay sabırsızlanıyorum.
Şu tarafına,
<laughs> Ben bayağı acıktım sanırım. Böyle dört gözle pişsin diye bekliyorum.
şimdi öbür tarafına da aynı işlemi yapacağım.
Karabiber, tuz yine değil mi?
Yani iki tarafına da karabiber ve tuz. Bunu da şöyle yayalım.
Ve sosa mı geçiyoruz şimdi?
Yani şimdi sosu pişireceğim. Bunlar da kenarda dinlenebilir.
Evet, tavamızı ocağımızın üzerine aldık. İçine bir yemek kaşığı kadar.
Bir yemek kaşığı zeytinyağı koyduk. Bir yemek kaşığı kadar da tereyağı koyacağız.
Bu tereyağı şöyle göstermek istiyorum size. Ee, biz bu tereyağını e, özel getiriyoruz arkadaşlar. Göynük'te yapılıyor. Tamamen doğal el yapımı. E, tuzlu hatta değil mi bu biraz?
Tuzlu var, tuzsuz var, az tuzlu var.
Nasıl isterseniz yapıyorlar.
Yani istediğiniz şekilde yapıp gönderiyorlar.
Ee, aynen. Bu Göynük'ten Bolu bizim memleketimizin tereyağı. Gerçekten yediğiniz en iyi tereyağı diyebilirim size. Öyle söyleyeyim. O kadar lezzetli ki biz böyle yarım kiloluk <laughs> tereyağını iki haftada falan en geç bitirmiştik değil mi?
Tabii tabii yani ilk aldığımızda
Öyle hatırlıyorum. Bu kaçıncı siparişimiz yani, öyle söyleyeyim. Düşünenler olursa da bana yazabilirler. Bilgilerini sizinle paylaşırım. Şimdi e, tereyağını da koyduk. Az önce doğradığı soğanları koyuyor.
soğanları ekledim. Soğanlar kavrulunca da e, mantarları ekleyeceğim.
Yani eski videolarıma atıfta bulunalım. Sürekli yüksek ateş. Gerçi sos hazırlıyorken hani çok e, yüksek ateşe ihtiyacımız yok aslında. E, ama şimdi soğanları kavuracağım ve mantar atacağım. Mantar da suyunu kaybetmemesi için onda da yüksek ateşte e, pişiriyor olacağım.
Pişireceğiz.
Dediğim gibi yani bu biraz farklı bir sos olduğu için yüksek ateşte. Yoksa normalde soslar yüksek ateşe ihtiyaç duymazlar. Diyelim ve devam edelim.
Fakat bu sos başka <laughs> özel bir sos olduğu için
Yani özel bir sos demeyeyim aslında, hani e, kullanılan, çok sık kullanılan izleyicilerimiz de biliyordur muhakkak ki. Yani aradaki ve diğer soslardan farkını anlatmak istedim sadece. Yani mantar suyunu kaybetmeyecek. O yüzden yüksek ateş. Başka bir özelliği yok yani. Bunlar da şimdi hafif pembeleşecek. Pembeleştikten sonra mantarlarımızı ekleyeceğiz.
mantarları da koyacağız. Tekrar yüksek ateşte.
Mantarları da ekledikten sonra mantarlar da hafif e, şey olacak, karamelize olacak. Karamelize olduğu zaman kekiğimizi atacağız üzerine. Kekiği attıktan sonra da şöyle bir çevirip üzerine kremamızı dökeceğiz.
Şimdi biz
Tuzumuzu atacağız ve sosumuz hazır olacak. Daha sonrasında da etleri pişirmeye geçeceğiz.
o zaman şimdi soğanlar pembeleşinceye kadar pişirelim. Soğanlar kavrulurken, e, mantarlar doğranmışken Gizem de böyle sabırsızlıkla ortalarda dolaşmaya devam ediyor. Şimdi soğanlarımız pembeleşene kadar pişiriyoruz.
Bir de yanında ne vardı?
Ne vardı? Fırında patatesimiz de var.
Patates.
Tabii ki onu unutmadık. Fırında patatesimizi de yaptık, pişirdik. Sıcak sıcak şu an fırın içinde bekliyor. E, mantarlarımız da az sonra pişecek. Sosumuz olacak. Ve devam ediyoruz. Soğanlar pembeleşti. Şimdi mantarları atma zamanı.
Mantarımızı ekleyeceğiz. Ve onlar da sotelenene kadar böyle yüksek ateşte kavuracağız.
Baharatları hangi aşamada atacağız?
Yani bu dediğim gibi az önce e, biraz sotelenince mantar e, kekiğini atacağım.
Hı.
Üzerine de kremasını dökeceğim.
Tuzunu.
Tuzunu dökeceğim.
Mantar sevmeyeni sevdiren bir sos diyelim mi buna? <laughs> Bence öyle. Mantarlar da pişti.
Kekiğimizi ekleyeceğiz.
Şu kokuya bayılıyorum. Peki her yeri güzelleştiriyor bence.
Hmm.
Başka bir şey yapacak mısın?
Evet, bu şekilde kavurup sonra da kremayı dökeceğim ve tuzunu ekleyeceğim.
Tamam.
Hatta kremasını atalım.
Bence de atalım. Kıvama gelmiş çünkü. Şimdi kremamızı da koyacağız. Kalan mantarı da.
Yani burada değerlendirelim, burada bıçağı yapışmış.
<laughs> Hala yüksek ateşte bu.
Ya artık tutuyorum.
Kısıyorum o zaman.
Tutabilirsin.
Kıstım. Şimdi krema, bir kutu krema yetiyor değil mi buna?
Atalım. Yani bir ölçü vermedim ama yani göz kulağına yapıyorum da.
Aynen, göz kararı. E, kaç kişilikseniz siz aslında bu ölçüleri ona göre azaltıp çoğaltabilirsiniz.
Tabii tabii yani ben bunu iki kişilik yaptım.
Bize anca yetecek bu. <laughs>
Yani
Şimdi kreması böyle biraz katılaşana kadar pişireceğiz.
hafif çekecek. Tabii tabii. Böyle pişireceğiz.
Tamamdır. Evet.
Sosumuz hazır.
Evet, hazır.
Şimdi bunu kenara alacağım.
Eti pişirmeye başlıyoruz.
Etlerimizi pişirelim.
Evet, sosumuz hazır. Güzelce çekti. Şöyle yakından gösterdim.
Şimdi sosumuzu kenara alacağım.
Şimdi
Ve yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar e, döküm tavamızı ısıtacağız. Ondan sonra da etlerimizi pişirmeye geçeceğiz.
Şimdi bu şekilde ısınacak değil mi yirmi yirmi beş dakika kadar?
Tabii yirmi yirmi beş dakika kadar döküm tavamızın ısınması lazım ki etlerimiz güzel sulu olsun.
Tamam.
Evet, geldik benim en sevdiğim ve en heyecanlı olduğum bölüme.
En sevdiğim.
Tavamız gördüğünüz gibi artık ben tamamım diyor.
Çok sıcak.
<laughs> Dumanları çıkmaya başladı. Etimizi koyuyorum.
Uuu, sese bakın. Pis direkler. Ne kadar?
Üçer dakika bir tarafını bir tarafını üç dakika, toplamda altı dakika bir pişme olacak.
Heh.
Zaten şu yan tarafları hafiften böyle renk çevirmeye başlayacak.
Hmm.
Şuradan baktığınız zaman o renk dönüşümünü gördüğünüz zaman tamam, etinizi artık çevirebilirsiniz.
üç dakika sonra diğer tarafını çeviriyoruz yani.
Evet.
Haydi bakalım. Oldu mu?
Hı hı.
Of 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 of. Ve etlerimiz pişti. Şimdi sunuma geçiyoruz. Şunun güzelliğini görüyor musunuz? Ve şu an sunum yapacağız. Mantar sosumuzu da ilave ediyoruz.
Ve bugünkü yemeğimiz, etimiz hazır arkadaşlar. Size afiyet olsun. Siz de bu tarifi mutlaka deneyin. Ve lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.